Şimdi dostlar malumunuz kanun, nizam, yasa, yönetmelik söz konusu olduğunda bizim yolumuz sadece bu. Dolayısıyla bu videoda bahsedeceğim şahıs veya işletmelere biz tabii ki hukuk önünde böyle bir şey henüz yargı kararı ile kesinleşmediğine göre dolandırıcı demiyoruz, kandırıkçı diyeceğiz biz bu şahıslara. Ben sizleri dolandırıcılar yine sahada aman dikkatli olun diye değil, kandırıkçılar yine sahadalar aman dikkatli olun diye uyarmak zorundayım. Yaşanan somut olaylar, görüştüğüm tüketiciler, bana geri dönen dostlar yaşadıkları sorunları Türkiye'nin hemen hemen her yerinden, her bölgesinden aktarıyorlar. Bakın yetkili servismiş gibi yapıp tüketicinin evine giren, yetkili servis gibi davranan, sorulan sorulara yuvarlak cevaplar veren, bazı kelimelerin bazı kısımlarını yutan şahıslar yetkili servis gibi davranarak ve enteresan bir şekilde birazdan ilginç bir detay vereceğim telefon numaraları ile ilgili. Çünkü bu konuyla ilgili firmalara da yazı yazıyorum şu an, yazmakla meşgulüm. Aklıma geldi, ben hemen dedim en iyisi bunu dostlara da bildireyim. Şöyle bir durum var. Vatandaşın evine girilir, ürüne müdahale edilir. Şurası bozulmuş, burası çatlamış, burası patlamış denir. Ücret alınır, çok çok yüksek ücretler alınır ve evden çıkılır. Fakat ne yazık ki bu şahıs veya işletmeler, birçoğu işletme de değil, şebekeler öyle söyleyeyim size. Ne yazık ki vatandaştan ciddi oranda para alıp ortadan kayboluyorlar ya da ortadan kaybolmuyorlar. Bazıları gayet rahat, hatta bazıları yaptıkları bu kandırıkçılık ortaya çıkınca tüketici de kardeşim sen kandırıkçıymışsın bak yetkili de değil misin ver benim paramı deyince para geri verilmemekle birlikte tüketici bastırdığında bak benim asabımı bozma, ben çok pis adamım, çok ters adamım, evin belli yurdun belli falan yapma terbiyesizliğine kadar gidiyorlar ne yazık ki. Tabii işin içine yüce devletimiz girince süt dökmüş kediye dönüyorlar, o ayrı konu. Bizim yaşadığımız somut olayda bir tüketicimiz, isim de vermiyorum, bölge de vermiyorum. Bir tüketicimizin evine bu kandırıkçılardan birisi giriyor. Bir ürün ile ilgili, ürünün ne olduğunu da söylemeyeyim. Bunun anakartı arızalı diyor. Vatandaştan da şimdi parayı söyleyince o şahıs kendini anlayacaktır muhtemelen. 1300 lira da parasını alıyor vatandaşın. Daha sonra da evden ayrılıyor ve işte anakart değiştiriyor güya. 10 dakika sonra ürün aynı arızayı yapınca tüketicinin tekrar araması, tüketicinin yaptığı araştırmalar neticesi onun bir yetkili servis olmadığının ortaya çıkması gibi durumlar neticesi konu tüketici tarafından kaymakamlığa, kaymakam beyin bizzat kendisi tarafından hakem heyetine, hakem heyeti aracılığıyla da heyetin bu konularıyla ben ilgilendiğimden dolayı konu bana sirayet etti. Sonuçta bir emir, bir talimat var. Bu vatandaşı bulun, gereğini yapın şeklinde. Biz de gerekli araştırmaları yaptık. İlçemizdeki gerekli dostlar sayesinde şahsın kim olduğunu bulduk ki zaten buradan değil başka bir ilçeden. Hatta ben ipucu vereyim, bir itfaiyenin arka sokağının falan desem o kendisini tanır diye düşünüyorum.
Netice itibariyle devletin elinden bu tarz konularda hiç kimse kaçamıyor kardeşim. Ha devletin elinden kaçamıyor yalnız ne yazık ki hukuk sistemimizde bizim biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuyla ilgili bir dilekçe de sunmuştuk. Dedik ki ya arkadaş yaptırım denilen şey olmadığı sürece markalar, firmalar, ithalatçılar ve yetkili servisler. Bakın yetkili servisleri de dahil ediyorum ben bu işin içine. Aynı zamanda da yetkiliymiş gibi davranan bu şahıslar veya işletmeler tüketici haklı bulunsa dahi ellerini kollarını sallaya sallaya ortalıkta hala aynı faaliyetleri yürütmeye devam ediyorlar. Dolayısıyla sizlerin ne olursa olsun evinize gelen ekiplerin, zaten şu an firmalara yazdığım yazının içeriği bu. Bir yetkili servis doğrulama sistemi oluşturulmak zorunda. Yani bu süreç ve önümüzdeki süreç, yani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olduğu için tüketicilerin bu konuyla ilgili çok fazla mağdur olacağının da basit bir göstergesi. Dolayısıyla firmalar artık bir yetkili servis doğrulama sistemi veya bir personel doğrulama sistemi kurmak zorundalar. İsim soyisim vermek zorunda olmayabilir belki kardeşimiz haklıdır. Kardeşim personel kodun kaçtır? 300, 500, 1500. Alo Abuzittin müşteri hizmetleri mi? Evet buyurun. 300, 500, 1500 personel kodlu birisi kapımda, sizin personeliniz mi? İçeri alayım mı almayayım mı? Şimdi sakın bu anlattıklarımdan dolayı bana Adem Helvacı sen artık böyle bayağı bildiğin paranoyak olmuşsun falan demeyin dostlar. Hakikaten çok ciddi bir konu. Alınan rakamlar ciddi rakamlar ve suistimale uğrayan tüketici sayısı da gerçekten çok ciddi rakamlara ulaşmış durumda. O yüzden sizin evinize gelen ekip normal şartlarda üzerinde gerçekten Abuzittin yetkili servisi yazan bir arabayla mı geliyor? Yetkili servis yazıyor mu? Ona bakın. Çok ilginç enteresanlıklar var. Buna da sahtekarlık diyemiyoruz, enteresanlık diyoruz. Çok ilginç enteresanlıklar var. Arabanın üstünde etkili servis yazıyor. Etkili servis. Tüketici vatandaşa siz yetkili servis mi, siz yetkili servis misiniz diye sorduğunda karşı taraf evet abi yetkili servisiz diyor. Neyiz? Yetkili servisiz. Anlamıyorum. Tamam abi işte yetkili servisiz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Neden bunu yapıyorlar? Yarın bir gün olay aynen bizim örneğimizde olduğu gibi hukuka intikal edip de bu şahıs hakim karşısına çıktığında hayır hakim bey olur mu hiç öyle şey? Benim arabamda etkili servis yazıyor. Ben de beyefendiye zaten ben etkili servisim dedim. Hadi buyur buradan yak şimdi. O yüzden dostlar size göğsünü gere gere ben Abuzittin markasının yetkili servisinin 300, 500, 1500 personel kodlu çalışanıyım, doğrulayabilirsiniz diyebilen birisi değil ise karşınızdaki şahıs, kovun evden, hatta ıslak odunla kovalayın. Öyle söyleyeyim.
Özellikle Fethiye ve civarında şu an yine bu ekip faaliyet halinde. Ancak Türkiye'nin her yerinden bu bilgiler bana geliyor. Örnek bir il olsun, neresi olsun, neresi olsun, Van olsun mesela. Van'dan çıkıyor birisi Giresun'a gidiyor. Veya Giresun'dan çıkıyor Yozgat'a gidiyor. Veya Yozgat'tan çıkıyor Kastamonu'na gidiyor. Fakat ne olursa olsun başka bölgelere gidiyorlar. Gidiyorlar o bölgenin yetkili servisi gibi davranıyorlar. Peki Adem Helvacı ya adam sokakta gezerken mi müşteri buluyor? Hayır. Telefon numarası ile buluyor. Zaten şu an firmalara yazdığım konulardan birisi de bu. Örnek veriyorum, az önce bahsettiğimiz Abuzittin yetkili servisi için Abuzittin müşteri hizmetlerini arayan tüketiciye müşteri hizmetleri yetkili servisimizin numarası budur diye numarayı veriyor. Bakın burası nasıl oluyor henüz daha ortaya çıkmış değil. Tüketici diyor ki ben müşteri hizmetlerinin bana verdiği numarayı aradım. Bu adam benim evime öyle geldi diyor. Tabi burada enteresan başka bir durum daha var. Müşteri hizmetleri arıza kaydını niye kendisi açmıyor? Neden servis numarası veriyor? Kardeşim vatandaş size kadar ulaşmış. Buyurun beyefendi ben yardımcı olayım. Buyurun hanımefendi ben yardımcı olayım. Nedir konu? Tamam kardeşim makinem arızalıydı onu yazdıracaktım. Derhal hay hay. Lütfen bölge rica edeyim. İsim, soyisim, adres, telefon, arıza nedir? Verin bilgiyi, alın adresi. Açın yetkili servisin ekranına arıza kaydını otomatik olarak. Müşteri hizmetleri dediğin şey hani tüketicinin zor anında yanında olmayacaksa yani cicili bicili konuşmak dışında başka ne yapar? Hazır aramışken aç arıza kaydını. Yetkili servisin ekranına otomatik olarak kaydı düşür. Yetkili servis kendisi arasın tüketiciyi ve randevusunu oluştursun. Alın numara bu, gidin arayın deyip de başınızdan savuyorsunuz. Ha, bu da ayrı bir enteresan konusu. Dolayısıyla aslında bu konuyla ilgili her bölgede yerel basınların da destek vermesi gerekir. Şimdi sizinle böyle konuşurken aklıma geldi. Mesela burada Fethiye Haber diye bir yerel basın var. Çok merak ediyorum. Böyle böyle bir kandırıkçılık faaliyeti var. Yani isterseniz takipçilerinizi uyarın desem acaba uyarırlar mı hiç bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Ben bu videoyla ilgili işlemlerimi bitireyim, yayınlayayım. Yayınladıktan sonra bir irtibat kuralım bakalım kendileriyle. Acaba bu konuda duyarlılık gösterecekler mi? Her bölgede yerel basın kendi vatandaşlarını mutlaka bu konuyla ilgili uyarmalı. Yetkili servis taleplerinizi mutlaka müşteri hizmetlerinden yapın dostlar. Ve müşteri hizmetlerine yaşanan bu tarz olumsuz durumlar nedeniyle kaydı kendilerinin oluşturmasını isteyin. Siz bu firmanın yetkili müşteri hizmetleri misiniz? Evet. Ben arızamı size bildirdim kardeşim. Servisinize irtibat kurun. Adresim budur, yönlendirme yapın deyin. İş yapsınlar, işlerini yapsınlar. Yani yetkili servis peşinde de siz koşturmak zorunda kalmayın diye düşünüyorum. Bu arada TCL ile ilgili dün bir video yayınladım. O yayınladığım videodan sonra anladım ki bir dokunmak bin ah işitmek kavramı gerçekten doğruymuş. Bir video yayınladım. Gerek mail hesabımızda gerekse YouTube'da, Instagram'da, Twitter'da geri dönüşleriniz başladı. Adem Helvacı ben de şunu yaşadım. Adem Helvacı bana da bunu yaptılar şeklinde. Meğerse bu TCL ile ilgili ne kadar yaranız varmış. Hatta şöyle bir bakayım. Sevgili Barış Yılmaz da en son yollayan 21.11.2021 01.18. Hatta bugün yollamış. Yani bugün saat 01.18'de yollamış. TCL C728 televizyonunun görüntülerini paylaşmış benimle. Hatta sevgili Mesut Çevik'i gördüm. Şu an onu izliyormuş arkadaşımız. Ve yine ne yazık ki bir bulutlanma, yine ne yazık ki bir ışık sızması sorunu ile vatandaş karşı karşıya. Onunla da ilgileneceğiz ayrıca. Dostlar biliyorum dertler, sorunlar, problemler bitmiyor. Dostlar biliyorum kanalda sürekli olarak sorun, problem, kandırıkçılık gibi içerikler paylaşıyoruz ama yani ben de istiyorum bu kanalda kakara kikiri yapalım, gülüp eğlenelim. Fakat ne yazık ki firmalar bizim yüzümüzü güldürmediği için ben de sizlere yani çok fazla mutlu haberler paylaşamıyorum açıkçası. Varsa son dönemlerde Adem Helvacı yanılıyorsun, şu marka şu firma beni çok mutlu etti dediğiniz, diyebileceğiniz bir haber var ise lütfen paylaşın. Seve seve onu da buradan içerik olarak ben de sizlere paylaşayım. Dostlar lütfen ama lütfen rica ediyorum, özellikle servis kayıtlarında dikkatli olun. Bu arada tabii şöyle bir durum da var, onu da açıklamak lazım. Adem Helvacı bugün gidip de arabasına yetkili servis yazdırması çok mu zor diye düşünebilirsin. Hayır, zor değil. Yani bir insan eğer o derece kafayı art niyete bulamış ise arabasına örnek veriyorum Bosch, Profilo, Siemens yetkili servisi diye yazabilir, yazdırabilir. Doğrudur. Şimdi tüketicinin dikkat etmesi gereken en temel hususların başında ne var? Bir, kurumsal kıyafet var mı? İki, yaka kartı var mı? Üç, bu adamların elinde gerçekten firmalara ait teknik donanım var mı? Nedir bu firmalara ait teknik donanımlar? Mesela her firmanın hizmet verdiği tüketicilerde kullandığı mobil terminaller, mobil yazıcılar vardır. Bunlar mesela karşı tarafta var mı? Ben son olayda bana ulaşan tüketici servis formunu da benimle paylaşmış. Dostlar bakın, servis formunun üstünde teknik servis formu yazıyor. Başka hiçbir şey yok. İsim, cisim, adres, firma, marka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani bunlar çok ince detaylar. Abi evrak verdim mi? Verdim. Bakın samimiyetle söylüyorum. Biz bu şahsı sayın savcının, hakimin önüne çıkaralım. Bu adamda bak sütte leke bulunur, bu adamda bulunmaz. Neden? Çünkü diyecek ki efendim ben servis formu verdim. Arabamda etkili servis yazıyor. Ben de etkili servisim dedim. Yetkili demedim. Beni de kendisi aradı. Ben evine zorla gitmedim. Ne diyeceğiz abi biz şimdi bu adama? Siz söyleyin. Yok. Adam bütün altyapısını hazırlamış. Demek ki o zaman burada uyanık olmak zorunda olan taraf biziz. Biz tüketicileriz. Arabaya bakacağız. Üstündeki kurumsal kıyafete bakacağız. Elindeki donanıma bakacağız. Ama haklısınız Adem Helvacı, tüketici olarak biz bunlarla uğraşmak zorunda mıyız diyebilirsiniz. Haklısınız. Vallahi dostlar ya uğraşacaksınız ya da böyle 1000 lira, 1300 lira, 1500 lira her seferinde kaptıracaksınız. Sonra da üstüne bir bardak su içeceksiniz. Karar sizin. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.